Merhaba arkadaşlar, ben Doruk Taymaz Vegas Gangster'in 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni kıyafet almıştım dediğim gibi. Arkadaşlar bugün sizlerle birazcık sıra alacağım dediğim gibi. Arındılardan bir neler almışım bundan. Şimdi bir şuna bir bakalım. Sonra diyeyim ben. Sonra video dışına bakalım. Bak bu 19.000 olunca alırız paramız şimdi. Bu 12'lik var mı? 12'lik, 12'lik. 12'lik. Abi bunu hastasıyım ha. Bunu hastayım arkadaşlar. Ama 80 işte 85 elmas. Şimdi 59, 101, 30, bundan da alamayız. Sniper biraz, o zaman birazcık para biriktirelim. Bunu uzaklaşacağım. Aşağı şunları aldım. Şöyle bir tip yaptım kendime. Buradan da bunu yaptım. Bunlar var ama neyse hepsini diyeyim. Ve oyunumuza geçelim. Fırsat varmış. Ne fırsatı? Ne fırsatı? Ne fırsatı? Arabana binip biz yine bir şeye gidelim arkadaşlar. Neydi onun ismi? Lan daha dur. Daha dur. Allah'ım yarabbim, ben şöyle gideceğim. Buradan gideceğim ya. Şimdi buradan arkadaşlar bir tane araba çekeceğiz. Arabadan şey yapacağız. Şu satacağız. Çüş. Da. Zaten patlayacak. Lan patlayacak araba lan. Allahu Ekber. Patlayacak. He şeradui, he he şeradui. Oh. Anam adam iyi zannediyordu. Emmi. Emmi.
Birazcık para kazan. Çüş. Emmi dur, emmi, emmi, emmi dur. Abi şunlardan çok para geliyor motosikletlerden ya. Çüş. Yani. Bu ne lan? Şimdi lan bak bu sefer duracaksın bak. Bu hay ben senin yapacağın işe polis. Oo, oh, fake. Shut out the way. Ay bak ölürsek çok fena olur. Bak polis. Polis bak. Anam. Lan Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gördüler. Emmi geldiler. Buradan o fake shut out the way. Şimdi buradan o boom. Aman o. Bir para kazanacağız dedik. İçine ettim ya. Böyle gitme ya. Şöyle hop. Hop hop. Hop. Abi 18 dakika mı? Neyse arkadaşlar ben bunu video dışında oynarım. Video dışında birazcık para kazanırım. Ondan sonra zaten artık her gün gelecek Vegas gangsteri. Ve öyle yaralandım ve hastaneye gönderildim. Paramız da gidiyor böyle. Bugün bir tane görev yaparım arkadaşlar. Evet görev yaparım. Bir tane hiç görev yapmıyorduk. Teslimat. Vega'nın teslimatını yaparım. Teslimat. Teslimat. Eman'ın Emen'le nasıl gitti? Aslında bununla gidebiliriz. Zura yerine git. Zura aslında o kadar aman abi ya. Dur. Bir dakika, herkesi döv diyor da bir dakika. Çok şehir olduk. Ama ben şuradaki parayı almak istiyorum. Herkesi dövdü. Şimdi bir... Oğlum sen delirdin mi ya? Şimdi ben bir seni döveyim. Ben bir seni döveyim. Tamam bu dövürdü. Şimdi aman abi dur. Dur.
O. Bunu da öldürdük. Şimdi aman abi. Frank bak yenileceksin. Bunu sen gönderiyor musun? Arkana dön arkana. Şimdi kasayı ar. Kasa nerede? Burada. Kasa yardım arkadaşlar ve bitti mi? Evet. Ve tövbe tövbe ya. Box S seviye 1 çıktı. Tamam, bunu geçireyim ve 7 elmas kazandık arkadaşlar. 7 elmas, 29 elmasımız oldu. Bir E'ye de girsek. Bir bakayım. E'ye. Yok arkadaşlar yok. Ben bunu daha öncelerde dediğim gibi oynuyordum ama yok, bu şey çok zor. Bu bölüm arkadaşlar şey yaparım. Bu bölüm zaten bir görev yaptı. Birazcık daha etrafı araştıralım. Arkadaşlar evimize gitmeyi unuttuk. Şimdi evimize gidelim. Yani külüstür bir arabayla gidiyoruz. Bu aman abi, bu arabayı çok seviyorum. Aman abi bu arabayı çok, aman neyse ya. Düzgün sürerim ya. Hep kötü kötü sürüyorum. Amanım. Lan. Abi inşaata geldik. Dur. Yanlış yer. Yanlış yere geldik. Biz bir evimize gidelim. Anam. Şimdi of fake shut we. Dın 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 dın. Buradan gidiyor. Güzel, tamam. Bana ne, kim daha bir yolları. Hop. Şimdi <coughs> gidelim arkadaşlar.
Biz bir evimize gidelim. Bir zahmet de öyle artık yani. Aman abi, o bir araba çok güzeldi ama yetişemezdik. Neyse bir böyle bir araba olarak gidelim evimize. Evim güzel ama arabam kötü. Önemli olan ev değil mi zaten? Değil mi arkadaşlar yani? Evinde her zaman var. İstediğin yere otobüsle minibüsle de gidebilirsin yani. Şimdi, lan geçtik. Bir insan evine geçer mi ya? <laughs> Şimdi evimiz. Oha! Lamborghini! Lan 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 lan. Çabuk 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 çabuk. Çabuk ya, gitti ya. Öf. Anam. Lan abi ben senin yapacağın işe ya. Çek lan kenara. Çek lan kenara. Çek lan kenara. Bu da idare eder. Zaten geldik evimize. Abi orada. Oho! Abi evimiz bu olsun. Ne park et. Aynen arkadaşlar, evimiz artık burası. Aslında arkadaşlar anam. Evimiz orası olsun çünkü hem satın alabiliyoruz da. Bakın evimiz burası olsun. Ama sadece araba sıkıntısı kötü. Arabayı da şöyle çekeriz. Araba yok. Bir dakika. Arabayı şöyle yaparız arkadaşlar. Geçenler vuruyor. Şöyle yaparız. Bir dakika. Hop böyle yaparız. Böyle değil arkadaşlar. Burayı kaç? Aslında burası evimiz değil de yani bir sokaklarda takılıyoruz. Bir satın al dediğimizde alıyor mu? Marina Villa, Güney Vegas. 16.000 istiyor. Şu fırsata bir bakalım dükkan. Üste git fırsatta. Bir dakika. Fırsat diyor ama. Bilmiyorum ne dediğini anlayamadım. Şimdi ama biz bir oyun. Bu arada arkadaşlar VIP olup güzel şeyler yapmayı da düşünüyorum.
Bak şu arabaya bir bakacağım. Çarpıyor mu? Çarpmıyor ama Lamborghini falan çarpabilir. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim. Eğer beğendiyseniz beğeniyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Doruk Taymaz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Farklı videolarda, farklı oyunlarda, farklı Vegas Gangster'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.